Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun bir süre video atamadım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte eFootball oynayacağız arkadaşlar. eFootball'da arkadaşlar paket açılımı yaparız. Futbolcu çıkarırız ve bir maç atarız. O zaman arkadaşlar sizi fazla bekletmeden videoya geçelim. Arkadaşlar ilk başta gol oldu bir alalım. Penaltı yaptı. Tutmaz inşallah. Tutamazsın abi, sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Arkadaşlar alalım ödülümüzü. Eden Hazard'ı aldık. Eden Hazard iyiydi galiba benim hatırladığım kadarıyla. Şimdi abi ileride. Burayı topla. Eden Hazard'ı al. Sola çık. İyidir inşallah. Şimdi buradan sözleşmeler var. Benim üç yüz on biraz kötü ama red. Şimdi bedava ilk başta şu. Buradan dur. Seçmeli sözleşme var. Van Dijk'ı alıyoruz kardeşim. Lan var ama bir. Ha anladım. Kalan sıfır diyor. Kalan üç. Nasıl yani? Ha anladım. Van Dijk'a bassam alabiliyorum. Hem şimdi hiç bedava yok mu lan? Ha var. Barcelona basabiliyorum. İki tane basalım. seksen iki sola açık. Barça zaten. Ferran Torres zaten arkadaşlar. Basit. Diğer arkadaşımız kim? Bir stoper geldi. Bunlar boş zaten paket bunlar. Açmaya gerek yok. Neyse arkadaşlar o zaman biz ne bassak? Kanka bunları basmayalım ya. Ben bir Osmanlı Dembele basmak istiyorum. Şaşırttık galiba. Aşağı sol açık. Ya abi ya. Abi bu ne abi ya? Çık bir daha basalım. Son kez daha basalım. Osman Dembele çıkabilir. Yine çıkmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yönetimi çıkaracağım. Bas. Olmasa göz para yatır. Çıkmadı be. Yok arkadaşlar çık. Jean Claudio. Abi bu ne abi böyle ya, çıkmadı neyse arkadaşlar. İkimiz sağ bekimiz sağ beki sik. Neyse arkadaşlar biz Eden Hazard'ı basalım. Abi basalım kanka bunu ya, basılır. Tamam seçimden basalım abi. doksan yedi oldu abi. Bunu da yüz, yüz olur bu arada. Eden Hazard yok kanka. Ne diyorsun oğlum sen? Torres'i çıkarmak istemiyorum. Abi Lamalı çıkartalım. yüz bir. Kanka Eden Hazard'ı koy tabii ki de. yüz beş oldu abi ama bak bu sağ beki biz nasıl yapacağız? Bu sağ bek yok ki ama buradan. Sağ beki sattım. Ama acaba ne yapacağız? Dur. Marquinhos. Buradan da G F. Lan lan, neyi varmış lan bu? Kane. Abi neden bu kadar düşürüyorsun ya? Neyse arkadaşlar biz maça geçelim. Kadroyu gördünüz zaten. Hemen maça geçelim. Yani eşleşme oldu. Abi bu nasıl? Nuklet güçlü abi. Kime basacağım full ya? Hmm. Taktik yapalım biraz. Şimdi ofansifte mi? Ofansifte. Bizim beklerden yapalım. Yok mu lan? Ofansif orta sahayı koy. Hücum ikide ofansifte Bellingham'ı koy. Defansta sıkı markajda Ronaldo'yu koy. Defansta derin çizgide Dosun'u koy. Çok büyük bir taktik yaptık arkadaşlar.
Aynen aynen. Aynen.
Arkadaşlar maç başladı. Ya abi kolografi molografini sikeceğim abi, hemen başla maça. Şimdi arkadaşlar adamın defansif bir yapalım.
Ve başladık. Eden Hazard formunun zirvesinde, kesinlikle en iyiler arasındaydı. Sence burada ne tür bir görev olacak?
En verimli olduğu yerin gerek rakiplerini izole etmek ve gerek merkezdeki arkadaşlarına oynamak
Ya abi Mbappe vursana. Bakıyor Mbappe ya, böyle şey mi olur ya?
olduğunu hepimiz biliyoruz.
Aval aval bakıyor abi.
Pozisyonunda ya da serbest bir rolde çok rahat bir şekilde oynayabilir.
Bas.
Böyle düşündüğünü bilmiyordum.
Pas yeteneği
Güzel vurdu.
Böyle kaçıp vuracaksın işte.
Bu takımıyla yirminci golüydü.
Topu al, hücuma çık.
Madrid bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
Cristiano Ronaldo da top. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Lionel Messi ilerliyor. Messi. Messi. Lionel Messi.
Orada bir kal.
Encara Messi, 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 gol, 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 gol.
Vururken etrafını göz ardı etmedi. Neyin nerede olduğunu çok iyi gördü.
Lan nasıl açtı lan öyle?
Fark iki oldu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Lan oğlum bak bak yapmadım mı?
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Arkadaşlar bakın iyice. Ben orada joystick'imi döndürmedim mi?
İlginç bir top geldi.
Akıllarında kontratak var.
Abi çok güzel oldu topu ya.
Topu bekletmeden geri aldılar.
Kerem.
Takım arkadaşını yolladı. Eden Hazard kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Lan!
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşma.
Bak almıyor. Hay avradını.
Lionel Messi topun peşini bırakmıyor. Lionel Messi kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor. Messi fırsat yakalamaya yararlı olabilir. İtirazlar var ama yapılacak bir şey yok.
İtiraz var tabii oğlum. Hakem orospucu olduğu için İtiraz var tabii.
İnatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Jude Bellingham
Gım Bellingham.
atıyorlar.
Resmen. Durmak. Güzel bir pas geldi.
Of nasıl kaçtı oradan.
Hızla ilerliyor. Geçmeyi başardı.
Lan ayaksız. Mbappe.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. İşte karşı hücum için fırsat.
Evet.
İlerleyecek bir yol buldu. Büyük bir fırsat. İşte şans.
Ronaldo.
Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var? Ara sıra dolu yağar, ara sıra kar. Bir garezi mi var, bana arıyorum hep. Cinayet varsa dedi.
Bak abi adam çıktı abi bak.
Başıma teşekkür etmem gerek.
Bot demeyeyim, senden maç yapacağız.
Takımdan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor. Herkese iyi akşamlar.
Evet.
Benim teşekkür ederim.
Ben bir şey demiyorum arkadaşlar.
Tarafta
Şimdi görüşürüz diyorum. Bay bay diyorum arkadaşlar.
Bence tepki bile.